İki, bir, kayıt.
Başlamıştık zaten.
Aa,
Allah Allah, bunu kim yaptı? <laughs> Ay ya bir de oyuncaklarınızı toplasanız. Bu nedir, bu nedir? Hangisine kızayım şimdi bilmiyorum ki. Bu nedir? Kim kesti bunu?
Azam, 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 azam.
Asaf çok belli bunu senin kestiğin. Allah. Çok belli. He?
Yok.
Asaf?
Annem yaşıyor.
Oğlum ben neyin derdindeyim? Perdem gitti. Gitti güneşlik. Bu nedir Asaf? Nerededir o ya? Bu nedir? Kim yaptı? Biliyorum sen yapmazsın da. Dün senin elindeydi makaslar. Dün senin elindeydi o makas. Asaf bu nedir oğlum? Oğlum bu nedir ya? Niçin? Emin misin bu nedir? Nasıl bir kesmedir bu? Bak burada diyor ki Asaf dün beni kesti, makası sana verdi.
Ne?
Doğruyu söyle, kızmayacağım.
Yaptırım.
<laughs> Kızmayacağım diyorum.
Hadi makası.
Sen mi yaptın? Gerçek mi? Emir Bey şaşırttın. Asaf özür dilerim.
Sizin.
E sen dileme zaten. Dur ben dileyeceğim. Emir gerçekten sen mi kestin?
Hı?
Neden?
Ne ben yerinde yoktu. Ben iyiyim.
Ne yapacağız? Bunu kimin harçlıklarından keseceğim, alacağım bu perdeyi?
Hı?
Senin harçlıklarından keseceğim.
Paran yok, paran yok.
Nasıl paran yok?
Senin paran yok senin.
Yapayım yok.
Bence paran vardır Emir, iyi düşün.
Evet, değil. Senin paran yok, senin paran yok.
Benim param yok. Ben yazık bir insanım. Ben buna çok üzülüyorum.
Ama bende para var.
Yazık insan.
Senin paran var mı?
Aha.
Sen o zaman bana bir tane perde alacaksın.
Hayır, ben şöyle gideceğim.
Ne?
Sen, oğlum sen de işin içindeysen sen de alacaksın.
Anne çok uzakta perdeler.
Ne ne yapıyor var?
Hı?
Anne çok uzaktalar.
Perdeler mi çok uzakta?
Aha.
Vallahi Emir yani kargo diye bir şey var oğlum, sipariş vereceksin gelecek. Ama niye kestiğini de söyler misin? Merak mı ettin? Asaf mı yaptı?
Hı?
Sen...
Hayır.
Ya karar verin. Asaf sen yaptın mı, doğruyu söyle.
Hı hı.
Kızmayacağım.
Yaptırdım.
Doğruyu söyleyene ben kızmıyorum asla, değil mi?
Ben ne yapıyorum?
Eminsin.
Ne, ne yapıyorum? Ben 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 ben, ben yapıyorum.
Emin misin? Sen emin misin?
Abiyim.
Abisin. Abiler yapmaz değil mi?
Hı hı.
Ha bak derseniz ki ben merak ettim o yüzden yaptım.
Hı?
Merak edip yaptıysanız bir şey demeyeceğim tabii.
Ben yaptım.
Asaf o kadar ısrara rağmen yapmadım diyorsun. Tamam oğlum. Emir top sende, gerçekten sen doğruyu söylüyormuşsun. Tamam.
Abi.
Size ceza, harçlıklarınızı biriktiriyorsunuz.
Hı?
Seneye, öbür seneye, artık beş sene, on sene sonra <laughs> bana bir tane perde. Tamam mı?
Bana?
Sana, oğlum çok isteklisin sen. Sen de al annem benim.
Hayır. Hayır, hayır.
Gönlü zengin çocuğum.
Hayır, hayır. Hayır.
Alır mısın? Tamam.
Kapatayım mı?
Durdun hata.
Ben biliyorum.
Ha tamam.
No. No, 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 no.
<laughs>